Bugün yangın merdiveninden çıkalım. Merak ediyor musun yangın merdivenini?
Merak ediyorum.
Şuradan çıkacağız. Kantine gitmek yok, tamam mı? Markete de çıkmayacağız. Bugün yangın merdiveninden çıkış yapıyoruz. Evet. Nereye geldik? Meroş, burası neresi?
Ben bilmiyorum.
Yanlış yerden mi çıktık? Aa, gel hadi gel.
Anne, biliyor musun bak.
Meroş, yanlış çıkışa gelmişiz annem ya.
Anne bak, bura benim okulumun diğer bahçesi galiba.
Hayır, okul değil burası.
Okul. Okul ama.
İnşallah bulabiliriz Meroş. İşte havuz şurada Meroş.
Anne.
Bak.
Göremiyorum.
Şu anda temizliyorlar. Şu anda havuzu temizliyorlar. Bir gidip bakalım oraya da.
Aha. Tamam.